Bu cezaevinden çıkmadan önceki son bayramda şöyle bir olay yaşadım ben. Şimdi bir bayram sabahı baktım ki bir ses geliyor. Biri bağırıyor, Halis Baba, Halis Baba bağırıyor böyle. Şimdi ben de şöyle düşündüm, dedim ki herhalde cezaevine bu mafyalardan biri geldi. Onlar birbirlerine böyle baba diye sesleniyorlar. Herhalde ona sesleniyorlar diye düşündüm. Hiç üstüme alınmadım yani, ben öyle bir şey olmayacağını düşündüğüm için üstüme alınmadım. Ama bağırıyor böyle, ses bayağı yüksek. Halis Baba, Halis Baba falan. Sonra baktım bizim aramızda bir tane abi var. Ee, o da bu mahalleden, cezaevinde, uzun yıllardır cezaevinde. Ee, Eyüp abi. Ona seslendi abi. Dedi ki ya şey yok mu dedi ya, Halis Hoca yok mu? Sesleniyorum, beni duymuyor. Seslendiğinin ben olduğunu anladım. Halis Hoca deyince ben olduğumu anladım. Bizim orada Allah selamet versin bir Ankara'nın böyle genç e, mafya babalarından bir mafya babası vardı komşumuz. Demek ki bayram sabahı seslenecek. Aslında o hürmet ediyor kendince, hani hürmet etmek istediği için Halis Baba, Halis Baba. Dedim yani bir baba olmamıştık. <laughs> O da olmuş olduk. <laughs> Elhamdülillah. Böyle babayla ilgili böyle bir şeyimiz var. Yani bir de nesep babalığı var, ilim babalığı var, bir de mafya babalığı var. <laughs> O şerefe de nail olduk.